Yeğenlerim, bundan yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce evrende Big Bang dediğimiz büyük bir patlama meydana geldi. Hayat ya da yaşam dediğimiz şeyin gıçımızda patlama tarihi de aynı zamana denk gelir. İnanılmaz bir enerji açığa çıktı ve tüm atomlar hızla birbirinden uzaklaşmaya başladı. Enflasyon döneminde bu uzaklaşma ışık hızını bile geçti. Öyle bir uzaklaştı ki her şey birbirinden, ileride mutlaka yoğunlaşıp birleştiler. Önce hafif atomlar yani helyum ve hidrojen atomları bir araya gelerek maddeyi, bir araya gelmezse de bulutları meydana getirdi. Nebula dediğimiz şeyleri meydana getirdi. Helyum ve hidrojen birleşince daha sonra daha ağır, daha kütleli, e, atomlar onlara eşlik etti ve kayaç gezegenler, kayaç uydular, asteroidler, işte meteorlar falan oluştu. İşte o kayaç gezegenlerden bir tanesi içi su dolu, şişman, tembel, aha bu dünya. İçinde de debelenen sekiz milyar kusur kadar etten bir yetmiş boylarında, ortalama yetmiş seksen kilo ve yetmiş yıl en fazla yaşayabilen etten varlıklar olan biz insanlar meydana geldik. Hemen şimdi insanların ilk sorusu da şu olur. Yahu Big Bang'den önce ne vardı? Lan oğlum bir dur, daha yeni gelmişsin. Evren dediğin şey aşağı yukarı on dört milyar yıl yaşında. Dünya dediğin şey içinde bulunduğun evin, e, dört nokta yedi milyar yıl yaşında. Sen daha üç yüz bin yıldır varsın. Hemen ondan önce ne vardı? Sana ne lan? Ne varsa var. Acık bir soluklan. Daha bundan üç yüz sene öncesine kadar giyotinde kafa uçurup felç olan insanları cin çarptı deyip cadı diye suçlayıp yakıyordun sen. O kadar vahşi bir yaratıktın. Barınman ve silahlanabilmen, alet kullanabilmen dışında diğer hayvanlardan hiçbir farkın yoktu. Kışa sürecek ahıl yoktu sende. Şimdi kalkmışsın daha bilim yeni yeni gelişirken Big Bang'den önce ne vardı? Ne bileyim lan ben ne vardı? Ama mutlaka bir şey vardıysa bunu bilim eninde sonunda çözecektir. Evren nedir? Biz neyin içinde yaşıyoruz sorularına ilk soru soran, bu soruların cevabını arayan felsefeci Thales'tir. Miletoslu Thales. Bu düşünmüş düşünmüş kafayı yakma, beyinde bir iki, e, sigortayı attırma derecesine geldiğinde demiş ki ulan her taraf su olunca demek ki bu su çok kutsal ve önemli bir şey. İnsanlık, evren ve tüm gözle görülen görülmeyen her şey sudan teşekkül olmuş. Su evrenimizin yani varoluşumuzun ana sebebi demiş. Onun dışında tabii onun bir de en yakın arkadaşı Hıh deyicisi var. O da Anaksimandros. Anaksimandros da demiş ki ya bırak sululuğu sen şimdi her şeyi suya bağlıyorsun. Suyla alakası yok bu işlerin. Ben sana deyiverim demiş. Bu evren dediğimiz şey adına aperion dediğimiz sonsuz bir maddeden oluşuyor. Sonsuzdan geliyor, sonsuza gidiyor demiş. İşte bunun üstüne insanlığın bilimi kurulmuş. O sonsuzluk iddiasının üstüne bilim insanları nasıl olabilir demişler. Evrenin, uzayın sonsuz olduğunu, ondan sonra ee, maddenin, gözle görülmeyen maddelerin de evrene ve uzay zamana etki ettiğini gözlemlerle ve deneylerle ispatlamışlar. Bilimin bilim olabilmesi için gözleme, deneye ve ispatlanmış olmasına e, gerek var. Yani bilim her şeye doğru demiyor. Önce bir teori atıyor ortaya, sonra bunu gözlemliyor o teoriyi. Deney yapması gerekirse, deney yapılacak koşullar varsa deney yapıyor. E, deney yapılmayacak bir durum varsa, sadece matematikle çözülebilecek bir hadise ise matematiksel olarak ispatlıyor ve diyor ki yeni bir doğru bulunana kadar, bulunana kadar aa bu benim dediğim doğrudur. Ondan sonra başka bir bilim insanı geliyor. Diyor ki bu amcamın dediği yanlış kardeşim, aa bunu böyle düzeltin. Buna bir örnek vermek gerekirse Newton'un dediği gibi. Newton bizim klasik fiziğin kurucusu, fakat ondan sonra e, Einstein gelmiş ve kuantum fiziğini öne sürerek Newton demiş sen hadi azıcık uzakta oyna, senin dediğin şeyler doğru ama dünyamız ve çok kısa mesafelerde uygulayabileceğimiz şeyler, geniş ölçekli baktığımızda senin dediklerin yalan kardeşim demiş. Hadi benden uzak dur, hadi oradan defol git demiş. Ve Einstein'ın e, teorisi sayesinde, kuantum teorisi sayesinde bugün teknolojik bütün hadiseleri kullanabiliyoruz. O elimizde bık bık yaptığımız telefonlar, kurcaladığımız televizyon kanalları, radyo frekansları, navigasyonlar, bunların hepsi bilimsel çalışmalara ve köken olarak baktığımızda da e, kuantum teorisine dayanıyor. Kuantum fiziğine dayanıyor. Kuantum fiziğinden bir şeyler öğrendikçe, bir şeyler keşfettikçe, buldukça ki bunlardan bir tanesini yakın zamanda birkaç sene evvel keşfettik. Higgs bozonu dediğimiz şey, tanrı parçacığı denen şey. E, Higgs bozonunu keşfettik. İşte bunun gibi keşifler oldukça evren hakkında daha çok bilgi sahibi oluyoruz ve varoluşumuz hakkında daha çok neden bulabiliyoruz. İşte bundan olmuş olabiliriz, bundan olmuş olabiliriz diye. Evrim teorisine inanmayan bilim insanı olmaz. Evrim, kainatın varoluşunun e, şu ana kadar çözebildiğimiz ve akla mantığa en yakın gelen biyolojik canlılar için geçerli kuralıdır. Biyolojik tüm canlılar, hatta jeoloji de, yani kayaçlarda, gazlarda evrim geçirir. Biyolojik ve gözle görülen görülmeyen tüm var olan her şey belli bir süreçte evrim geçirir. İşte o mesela nebula dediğimiz bulutsular da bundan milyarlarca yıl sonra bir araya gelip yeni galaksiler, yeni gezegenler oluşturabilir. Evrimi inkar etmek demek, bilimin yarısını aha da ben seni çöpe atıyorum diyerek çöpe atmak demek. Bugün aydın ülkemizde, bizim bilimle hızla kucaklaşan canım ülkemizde Okullarda evrim teorisi yasak, konuşamazsın. Onun yerine üç kulhalla bir elham, felak nasıl tersten okuduğun zaman senden büyük bilen yok. Her şeyi biliyorsun. Yahu o da lazım. İnanç da lazım. İnanç duygusal e, dürtülerimizi kuvvetlendirir. Merhamet sahibi yapar bizi. Elbette bize inanç da lazım ama bilimden de kopmamak lazım. Bilimle inancı birlikte götürebilmek lazım. Çünkü bilimle inanç çok yakın görünse de birbirine çok uzak bir şey. Bilim sorgular, nedenini araştırır. Sürekli çürütmeye çalışır ama inanç öyle değildir. İnanç hiçbir sebep düşünmeden teslim olursun ve inanırsın. Dersin ki bu kutsal kitaplarda yazılan neyse bunlara ben harfiyen inanıyorum. Ahanda bunlar doğru dersin. Bilimle dini inancı savaştırmaya çalışırsan insanların artık insan klonlamaya geldiği, ondan sonra yapay zekalar ürettiği, diğer dış ülkelerin teknolojide büyük sıçramalar kazandığı dönemde sen her köşe başına bir cami yaparak iki yüz elli milyon tane imam atayarak bu ülkeye inanılmaz bir zaman e, yolculuğu yaptırırsın. Nereye doğru? Geçmişe doğru. Taş devrine doğru. Bilimi at, e, ondan sonra inanca önem ver. Öyle şey olur mu? Öyle bir ülke asla hiçbir yere gelemez. Çünkü günümüzdeki teknolojik veriler, günümüzdeki buluşlar, fizik kanunları sebebiyle bugün röntgen çekilebiliyorsun. Ultrasonografi denen şey senin hastalığını günler öncesinden ve çıplak bir gözle görülece-, görülebilecek bir şekilde senin gözlerinin önüne seriyor. Ve hekimler, doktorlar bu teknoloji sayesinde hayat kurtarıyor. Teknolojinin gelişimine, var olmasına aykırı bir düşünce insanlığın düşmanı olacak bir düşüncedir ve o düşüncenin her kim tarafından savunuluyor olursa olsun karşısında olmalıyız. İnsan evrim geçiren, gün geçtikçe daha iyi düşünen fakat bunun belki ileride başına kötü işler açacağını düşünen, çünkü yapay zeka inanılmaz bambaşka bir kötü durum. E, çünkü çok büyük bir risk. O yapay zeka dediğin şey seni ileride kontrol altına alabilir, seni işsiz, ekmeksiz, hatta köle bile yapabilir. İnsanlığın bu boktan dangalakça e, buluşları dışında çok güzel buluşlar da var. İşte o buluşlara sıkı sıkıya sarılmalı. Bilimin ışığından Atatürk'ün bize öğütlediği, hayatta en iyi mürşit ilimdir, fendir dediği o kısastan kopmamak lazım ve her zaman ülkemizi, yurdumuzu aydınlığa, bilime, teknolojiye doğru seferber etmemiz lazım ve bununla ilgili elimizden her ne geliyorsa yapmamız lazım. Hiçbir şey yapmıyorsak evreni sorgulayarak, sorgulayarak ve varoluşu sorgulayarak kendi beynimizi açabiliriz. Unutmayın, beyin çok tembel bir organdır ve düşünmekten vazgeçtikçe, körü körüne inandıkça yok olup gidecektir. Belki hayatınız boyunca sizin işinize yaramayabilir. Azıcık bir şey düşünerek e, hayatınızı devam ettirebilirsiniz ama beyni çalışmayan, beynini çalıştırmayan insanların sonu Alzheimer'dır.
Onlar da zaten çok boktan bir hayat yaşadıkları gibi e, ihtiyarlık döneminde Alzheimer olacakları için, bunayacakları için etrafındaki insanlara zulüm olmaktan başka hiçbir halta yaramazlar. O yüzden sevgili dostlar, bilimin ışığından, Atatürk'ün aydınlık yüzünden ve geleceğin biliminden, teknolojisinden kopmadan mutlu mesut yaşamak gayet mümkün. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, aklınıza takılan bir şey varsa da aşağıdaki o yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.